Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve annemle birlikte resim challenge yapıyoruz.
Merhabalar herkese. Bizi beğenip takip etmeyi unutmayın. Resim challenge'ını nasıl yapacağız?
Arkadaşlar biz böyle 10 tane yazdık. 5'ini annem, 5'ini de ben.
Kağıtlara bazı nesneler yazdık.
Evet.
Benim yazdığımdan Kıvırcık'ın haberi yok. Kıvırcık'ın yazdıklarından benim haberim yok. Sırayla çekeceğiz ve resim yapacağız. Birbirimizin resmine bakmayacağız.
Evet.
Ama resimlerimiz bittikten sonra sizlere soracağız hangimizinki daha güzel oldu diye, ona göre birinciyi seçeceğiz. Hazır mıyız?
Evet.
Seç bakalım Kıvırcık. Kıvırcık çocuk olduğu için önce ondan başlıyoruz. <laughs>
Bakalım ne çıkmış. Telefon.
Telefon. Resmimize bir telefon çizeceğiz. Başlayalım. Boyalarımızdan bahsedelim biraz daha.
Tamam. Benim
Bu Kıvırcık'ın okulda kullandığı boyalar gördüğünüz gibi haşarı çıkmış ama ne yapmıyoruz? Eski boyalarımızı atmıyoruz. Bitene kadar kullanıyoruz. Arada biz bunları temizliyoruz. Tabii bayağıdır temizlemediğimiz için iğrenç durumda.
Evet.
Belki bir ara temizleyip onun da videosunu sizlerle paylaşırız. Bunlar kuru boyalar.
Burada da keçeli boyalarımız var.
Evet, hadi bakalım başlıyoruz.
Şimdi ben ilk önce dış katmanını çizmek için siyah boya kullanacağım. Hemen.
Birbirimize göstermiyoruz resimlerimizi.
Evet. Ben şöyle küçük çizeceğim ki daha çok yerim kalsın. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Siz de isterseniz elinizde bizim videomuzu tekrardan başlatıp siz de bizimki gibi kural çekip böyle boyalar yapabilirsiniz. Şimdi ben bu güzel lila rengini kullanmak istiyorum.
Birbirimizin resimlerine bakmıyoruz.
Evet. Ben her kutuyu bir renge boyayacağım. Son iki olarak bu üçünü kullanacağım.
İstediğimiz kadar telefon çizebilir miyiz?
Hayır, sadece
<laughs> İki tane çizeceğim ben belki. Belki ben çok telefonla konuşan biriyim. Olabilir değil mi?
<laughs> Ben ilk önce böyle renkli bir telefon çizdim. Şimdi ikinci telefona geçiyoruz. Ben ikinci telefonun dış katmanı için gri renk kullanacağım. Birazcık küçük olacak bu.
Heh, şimdi dişlerini yapalım.
Tamam, benimki bitti.
Benimki.
Bakın arkadaşlar. Ben hem cep telefonu çizdim hem de eski model bir telefon. <laughs>
Benimkinin bitmesine çok az kaldı. Çok güzel oluyor. Benimki de bitti.
Evet, şimdi sıradakini çekiyoruz. Çekme sırası bende.
Şunu şöyle kenara koyalım.
Ay, bu da düştü. Bir bisiklet. Hadi durmayın, siz de bizimle beraber bisiklet çizin.
Çok zor olacak benim için. Ben şöyle birazcık yakınlaştıracağım. İlk önce anneden başlayalım. Annenin saçları.
Şöyle. Kocaman. Ben çok boyamadım. Şöyle. Tamam. Bu benim. Kendime elbise açıyorum. Daha kolay.
Ben evimin
Bu hangi renk sizce? Bu hangi renk olabilir? Ya o kadar kararmış ki <laughs> hangi renk olduğu belli değil ya. Siyah mı bu? Siyah gibi ama dışı da turuncu gibi. Interesting bir renk yani. Siyah herhalde ya. Siyah diyorum ben bu renge.
siyah siyaha boyamış.
Turuncuyla boyayacağım. Bunları yıkamamız lazım ya.
Yıkayamayız ki boyaların hepsi erir.
Yo hayır, bir kere silmiştik biz bunu. Ha, silmiştik hepsini biz bunları. Silmemiz lazım yine bizim bunları.
Nasıl sileceğiz acaba? Çok merak
Islak mendille silmiştik ya, hatırlamıyor musun senenin başında? Bunlar bu arada Kıvırcık'ın geçen seneki anaokulundan kalan boyaları.
hatırlamıyorum. Evet.
Evet.
Hiç yeni boya almadık biz pastel.
Birinci sınıfta yeni boya almadık, evet. Bunların dışını silmiştik çünkü. Bunlar daha yeni yeniydi.
Evet.
Bunların dışını silmiştik ıslak mendille. Hatırlıyor musun?
Evet, hatırladım.
Tertemiz olmuştu. Gene silebiliriz aslında ya. Çok kirlenmiş.
Onun da videosunu atarız.
Evet. Hem temizleriz hem videosunu atarız.
Ben birazcık da kuru boya.
Az kalmış ama bunları bu yaz bitirirsek yenisini alabiliriz yine.
Evet. Kapıyı falan da boyayayım. Dur.
Tamam. Evet, bu da gördüğünüz gibi pastel boyama facialarından bir tanesi. <laughs>
Ben bir keresinde <coughs> öğretmenime pastel boyalardan resim yapıyordum. Böyle ilk önce böyle saçma sapan böyle kareler falan yaptım, daireler yaptım. Sonra pastel boyayla böyle boyadım. Gene bunlarla böyle boyadım. Sonra üstüne beyaz boya sürüp ellerimle böyle yaydım beyaz boyayı falan. Sonra ellerim çok kötü oldu. Bir daha da öyle bir resim yapmadım.
Teşekkür ediyoruz bize bu bilgiyi verdiğin için. Bu bilgiyi nasıl kullanalım acaba şimdi?
<laughs> Şimdi sıra bende. Şöyle yapalım, çok kötü gözüküyor. Çok güzel bir şey geldi.
Bu arada arkadaşlar ben pembe çizdim. Ay dede. Bunu annem çizmiş.
Ay dede, ay dede.
Senin evin nerede?
Hemen bir ay dede çiziyoruz.
Ben iki tane çizeceğim. Bir tane dolunay, bir tane. Bir tane yarım ay, bir tane dolunay.
Şimdi tabii bunu boya siyahı gelmesin diye önce biraz boş kağıda boyuyorum ki temizlensin şu kısım diye.
Ben şöyle
Bakın boyadıkça temizlendi.
daireler yapacağım. Ayda daire yapalım. Ay dede, ay dede. Ben şunu alayım. Kağıtları hış ettik.
Tabii Ay Dede olduğu için ben Ay Dede'ye bazı şeyler eklemek istiyorum.
O ne?
Ya bakma resmime, bakmayacağız diye konuşmadık mı? Biz böyle konuşmadık mı?
Tanışmadık.
Biz böyle konuştuk ya. Böyle sözleştik ya. Birbirimize söz verdik. Birbirimizin resmine bakmayacağız dedik. Sen niye bakıyorsun ya?
<laughs> Çok değişik. Aa, yeşil rengi almışım. 2 saattir arıyorum kahverengi, gene yeşil almışım. Şimdi siyah almışım. Neyse ben siyah arıyordum, bulamıyordum. Seninki bitti mi? Bitti mi seninki?
Çoktan bitti. Bu ne?
Dolunay.
Dolunay mı? Ay dede çizecektik. Dedesi nerede?
Burada.
<laughs>
İki tane ay çizdim.
Pizza zannettim. <laughs>
<laughs> Ya sen hiç tam ay görmedim mi ya?
Krater. Onlara krater deniyor canım. Evet, şimdi ben seçiyorum. Bitirdin herhalde değil mi?
Dedim. Annemin ayı. Tam bir dede olmuş.
Ağaç. Bir ağaç.
Pembelerle ben yazdım, siyahlarla annem yazdı. Hemen şu renkleri kapışmamız lazım. Yoksa annem bana renk bırakmıyor.
Hayır ya, ben zaten pastel boya kullanıyorum.
Her şey çok değişik gerçekten. Ben iki tane yapacağım.
Ben çok değişik bir ağaç yapmayı planlıyorum şu anda.
Tamam sen yap. Sen yap. Hiç çalışma, yap sen. Şimdi.
Bir şey diyeceğim, hiç çalışma yap derken ben çok çalışkan bir insanımdır. Sen niye bana böyle dedin şimdi? Kırdın beni ya. Kırıldım.
Annemin ağacı sadece dallardan oluşmuş.
Çıt. Ben çok kırıldım. Çıt.
Ben böyle daha çok böyle kıvırcık adı üstünde. Benim gibi kıvırcık ağaçlar yapmayı severim. Birazdan da çok isterseniz sizin için dallı ağaç yaparım. Ben şöyle karışık meyveli bir ağaç çizeceğim.
Çilli bom bom bom, çilli bom bom bom.
Heh.
Ağacı da sildim.
Niye?
Artık aramızda değil. Pastel boyayı temizlerken <laughs> ağacı sildim. <laughs> Çok komik bir insanım.
Üf, üf anneciğim yarabbim üf. Şimdi ben de anneminki gibi bir ağaç çizmek istiyorum. Ben çok ağaç çiziyorum. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Gökkuşağı ağacı.
Arkadaşlar bakar mısınız boyanın büyüklüğü? <laughs> Artık bunu atalım ya. Bu kadar da değil yani. Bunu atıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
<laughs> Elveda.
Elveda sana sarı renk. Kalmamış zaten, bitmiş. Aa, çok güzel bir renk. Lila.
Lila.
Lili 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 lili.
Lila kahverengiye dönüşmüş.
Lili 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 lila.
Bayağı bir. Gökkuşağı.
Çok güzel rengi. Bakar mısın? Rengi çok güzel değil mi ya? Çok hoşuma gitti.
Evet.
Böyle çiçekler var aslında ya.
Evet böyle.
Alsak evimize, bulsak. Böyle çiçek isimleri bilen arkadaşlar bize yazabilirler. Bu renk çiçekler. Ne olabilir acaba? Resimlerini de gönderebilirsiniz. Çok güzel.
Biz bulduğumuzda belki isterseniz size de gönderebiliriz.
Gri mi? Gri. Aa, çok güzel bir griymiş bu da.
Annem de bütün renkleri beğeniyor.
Evet ya, çok güzel değil mi renkler? Renkleri çok seviyorum.
Renkler, renkler.
Siyahı da seviyorum.
Az önceki Lila'nın keçeli tonu. Aynısı değil mi?
Hı hı. Aa, çok benziyor, evet.
Şu da var. Bu da bir açık tonu.
Aa evet, çok güzelmiş. O çok açık mor.
Evet.
Eflatun o ya. Eflatun. Çok açık mor.
Aklıma Eflatun Tavşanı yılında doğanların şeyi geldi.
<laughs> Çok açık mor. Eflatun tavşan yılı mı?
Eflatun'un ya ben de ne diyeceğim unuttum ya.
<laughs> Kafan mı dolu? Şekerim.
Evet, kafam dolu mekerim.
<laughs>
Ne oldu?
Çıkaramıyorum boyaları. Çok fazla boya var. Şimdi bu mavi mi yoksa yosun yeşili mi anlamadım. Mavi. 2 saattir seni arıyorum. 2 saattir aradığım şey için bu kadar boya çıkarttım. Eflatun Tavşanı yılında doğan. Tamam, söyleyebildim. Başta bir koca ayı izliyordum. Orada böyle bir kelime duydum. Ne saçma. Eflatun Tavşanı yılındaymış. Benimki çok güzel oldu. Sıra bende. Çok az kalmış. Aa, 2 tane geldi. Siyah seçmek istiyorum.
Çimen.
Çimen. Çok saçma bir şey.
Çimen. Niye saçma ya? Ne güzel işte yeşilliklerde oturmak ne kadar güzeldir. Bunu düşündüm, taşındım. İki kere kaşındım, öyle karar verdim. Çocuğum.
Bari güzel bir yere yapalım şöyle. Tamam. Ben şöyle ağaçların altına da yapalım. Ben bir şey çizeceksem her yere çizerim. Ya bak, güneş yapmayı unuttum ben. Neyse. Benimki bitti.
Tamam. Şimdi sıra bende.
Annemin şu erkek bebeğinde fark ettim, çok uzun kolları olmuş.
Evet.
Esnek kollu.
Basketbolcu o çünkü.
<laughs> Basketbolcu olunca boyu uzun oluyor, kolu değil.
<laughs> Kolu da uzun olur. Smaç çekiyor. Smaç yapa yapa kolu uzamış. Araba. Hadi bakalım bir tane araba çiziyoruz.
Bak düşündüm onu da ben. Onu da ben düşündüm. Bir şey de ben düşündüm. Bisiklet çizdik, araba çiziyoruz. Ben arabayı nasıl çiziyorum? Şöyle yukarı çiz.
Ben keçeli kalemle çizmek zorundayım arabayı. Yer kalmadı. Pastel boyayla çizerken çok yer kaplıyor çünkü.
Şu arkalara küçük yapıyorum ki üç boyutlu gibi görünsün. Hı. Yine arkaya da tam arkaya. Şöyle de öne bir tane cam.
Bitti. Tabii her zamanki gibi kıvırcığı bekliyorum.
Ne çabuk. Ben çünkü özenli çizdim. Tamam, benimki de bitti. Bitti.
Tamam.
Zil mi çalmamız lazım?
Şimdi son bir tane kaldı bence. Evet, gördüğünüz gibi bitti.
O zaman ben
Göster.
Çiçekli göl.
Evet, bir göl, gölün içinde çiçek yani. Ya da çiçek şeklinde bir göl. Çiçekle göl beraber. Nasıl yaparsan artık. O senin hayal gücüne kalmış, tamam mı? Daha nasıl anlatabilirim ben bilemiyorum.
Tamam artık konuşma.
Daha nasıl anlatabilirim?
Konuşmaktan...
Konuşma mı?
Evet konuşma. Ben konuşacağım. <laughs> Şimdi dere mi çiziyorum? Aa! Çocuğun eline geldi. Ana boyadıkça rengi daha kötü oluyor. Ben ayrıdan bulut ve güneş de çizebilir miyim?
Hayır.
Neyse. Şöyle çok güzel bir şey geldi aklıma. Çiçekli göl. O zaman arka taraflarında, her tarafında çiçekler olacak. Azıcık belli olsun. Tamam. Tamam. Benimki bitti.
Bitti. Evet arkadaşlar, şimdi bu benim resmim.
Bu da Kıvırcık. Yani benim resmim.
Hadi bakalım hangisini daha çok beğendiyseniz.
Bakın bu benim gölüm. Benimki çiçekli.
Gördüğünüz gibi bu benim.
Bu da annemin gölü. Annemin gölünde bir tane çiçek var. Ay ben boyamayı unuttum.
<laughs> Görüyorsunuz, görüyorsunuz yani. Eğer arkadaşlar benimkine oy vermek istiyorsanız yorumlara annenin resmi yazabilirsiniz.
Abone olun.
Ya da resim of anne yazabilirsiniz. Ya da anne yazabilirsiniz sadece. Eğer Kıvırcık'ın resmini beğendiyseniz Kıvırcık'ın resmi, resim of Kıvırcık ya da sadece Kıvırcık yazabilirsiniz. Yorumlara puanlarınızı bekliyoruz.
Bye bye.
Şimdilik hoşça kalın.